Bu açıklamalardan sonra e, Mourinho ciddi anlamda şaşırmış. Şaşırmış yani. Bir teknik adam böyle bir derbiyi kaybettikten sonra, bir teknik adam liderle arada sekiz puan fark varken, bir teknik adam bütün tribünlerin istifa diye bağırdığı bir derbide, bir teknik adam kendi futbolcusuna kendi taraftarınca tepki gösterdiği bir maçtan sonra kalkıp da eğer yok ligin şampiyonu baştan belliydi, yok bu penaltı bize verildi, onlara verilmedi, onlara verildi, bize verilmedi bilmem ne filan diye bir açıklama yapıyorsa bu teknik adamın Fenerbahçe'nin başında olmaya hakkı yoktur. Hakkı yoktur. Bu kadar açık ve net bir şekilde söylüyorum. Mourinho'yla Fenerbahçe yönetiminin yapacağı tek bir şey vardır. Şu an için artık bu noktadan sonra e, bu açıklamayla beraber Fenerbahçe taraftarını saf, hani, hani daha kaba bir kelime kullanmak istemiyorum, saf filan zannediyor herhalde. Fenerbahçe taraftarının bu maçları izlemediğini filan düşünüyor herhalde. Fenerbahçe taraftarının sadece onun varlığına inandığını, onun varlığıyla beraber her şeyin bambaşka bir hale dönüşebileceğini ve Mourinho ne derse doğrudur. Herhalde bu kafayla sadece Mourinho'ya böyle taptıklarını filan düşünüyor herhalde. Arkadaş, bu maçtan sonra böyle bir açıklama olur mu ya?
Ben ne dedim? Bak açıklamayı duymadan önce ne dedim?